Yapamıyoruz. Akçatevler kaç kaç, artık hiçbir şey yapamayız. Kaç. Yangın evlerin yakınına kadar geldi. Safiye, Suludere, evlerin dibinde. Allah yardımcımız olsun. Her yeri sarıyor şu anda.
Suludere ile Safiye arası. Kızpınar mevki. Geldi geldi, alev başladı. Yalnız rüzgar buraya, itfaiyeler burada müdahale edecek inşallah. Bu yol bir tane daha geliyor. Evet, alevler çok şiddetli geliyor.